Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte baban babana suçlu yap oyunu oynayacağız yani. Böyle bir oyun işte. Ben animasyon oyunlarını severim böyle. Samet Karataş gibi. Uzatmadan videomuza geçelim. Babamızı şimdi suçlu haline getireceğiz. Ne kadar da cahiliz. Şimdi
Your dad is currently on the life support.
yardım edin <laughs> diye bağırıyor.
You need to pay off his medical debt, or he will be gone forever.
Lütfen bana yardım et. Herhalde lütfen bana yardım edin. Şimdi çalışanları kullanırsak ee, bunlar bize para veriyor şimdi. Verin bakayım bana. Dışarıya bir çıkalım bakalım ne var. Oo, dışarıya çıkmaktan para istiyorsun kardeş. Dışarısı da böyle. Ay ne kadar da güzel bir ev gibi değil mi? Oha, daha fazla nakit alman kırıklığı. Minibüs mü? Oo, bizim işimiz var arkadaş. Banka kasası. Oo, parayı çok istiyorsunuz ha. Hemen. Oo. Çok pahalısın ha. Aa, bir dolar. Oha, ablamıza bak. Aynı benim. <laughs> O çok pahalı istiyorsunuz ya. Ne yapacağım burada ablacım ya? Şunu da anladık. O şu bilgisayara bak, kullan. Şöyle bir fazla attım bir şeyler.
De iyi bir şey yaptım inşallah. Hı hı. Bu ablamız çalışıyor şimdi de. dört bin istiyor git ya. Ediliyor. Yukarıya bir çıkayım ben, dur. Dur abicim ya. Burası da bin istiyor. Resim yapmak. Resim yapabilirdim. Benim resmim iyidir. Bu ne oğlum? Hackerlar mı bunlar ya? Burayı da buradan yükselt. Abi ne pahalı şeyler. Emeğimi bilin, bak şu tatlı adam gibi olacaksınız işte yakında, tamam mı? Size bunları vereceğim. Oo, şu güzelmiş lan. Şu fotoğrafı sevdim. Şöyle masaj vuruyor. Lan bu kostüme bu işte ya yakıyor. Bu işte de şey yapıyor ha. Bu işte oynamak da, bu oyunu bu işte oynamak biraz güzel oluyor. Aynısına benziyor bildiğin ha. Baksana oğlum. Hmm. Abi. Oo, bunlar gerçek hacker. Çok iyi. Kredi kartım. Kredi kartımı bitirdim. <laughs> Kredi kartım demişim, param. Aa, boya. Ha? Ben de bunu istiyorum. Baller. Aa, baller var. Baller, sen boyamayı mı geçtin? Topla insanları rahatsız ediyordun. Sen balır'a bak. Baller. Her yerden bilgisayar sesi geliyor. Üf abi ben ne yaptım? Minare yaptım ya. Ben minare yapacağımızı bilmiyordum valla. Bu ablamız kim ya? Allah'ım tipsizin önünde gideni ya. Benim gibi ba balli bacak gibi olan yok. Abi ne güzel resimler çıkıyorlar. La, hoşuma gitti.
Burası çok pahalıdır dedim. Uf abi ne güzel la bunlar. Bak ben bunları... Oo! Oo! En sevdiğim. Dur bunu almayacağım. Abi paramı göremiyorum ki çok. Aha al şunu ya. Bin mi? Oha. Al iki. Dur ya. Aç şurayı. Oo, Backrooms. Backrooms. Adam Backrooms'ta bilgisayar mı varmış be? Backrooms'ta da bilgisayar var be. Ne veriyor lan? Burayı da açacağız da. Oğlum ben nerede olduğumu karıştırdım. O kadar büyük ki baksana oğlum. Abi bütün bütün gün çevre çevre biçim mi? Oha. Ben yapamam onu oğlum. Ben yarım saat birlikte bakarım. Bu da kredi. Abi kredi nasıl veriyorsun ya? Of banka. Aç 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 aç. Şunun içine biraz para doldur. Banka kasasını kırdım. Olamaz. Oha. Çalmak için pratik yap. Çalıyorum lan. Bu bana para veriyor iyi. Bakın izle. Of. Siz iki T L veriyorsunuz. Sizi kovacağım. Bunlar iki T L veriyor. Ben bunları kovarım arkadaş. Abi kedi. Kediye bak ya. Abi bir bastık yani yarısını götürdüm. Şöyle bir banka kartı lazım bize arkadaş. Bakın şupur şupur geliyor banka kartları. Ver şunu. Ya banka kartım var ya benim. İyi sen her şeyi Robux istiyor arkadaş bu. Kaç diyor krediler. Ah, ben şöyle, ben şöyle şeylerle gel ya. Ne? Taş kırıyorsun. Hızlı madenci.
Değil. Al. Hız madeni çıkarıyorum. Oğlum maden burada mı kırılır ya? Of, ben bunları anlamadım. Of, şu kıza bak be, şaşırdım. Mantıklı oğlum, şaşırmaktasın yani. Biraz yukarıya gezineyim de hava alayım. Oksijen hep bilgisayarlarda kaldı. Ha şuna. Oğlum anlayamadım ben şeyi. Matematiğimde mi benim sıkıntı var yoksa oyunda mı anlamadım. Tamam şunu. Bugün test çözdüm yani. Matematiğim iyi benim yani. Bugün matematik testi çözdüm yani. Of. Abla sen ne yapıyorsun? Abla sopayı döndürüyor bir on T L kazandırıyor bize, anlayamadım. Oo, şunu bak, en sevdiğim şey oldu. Oo. Uy, speed. Ama en güzel şu. <laughs> Ablacığım sen bir bakabilir miyim? altmış beşi veriyorsun. Speed Ronaldo. Dur şuradan bir geçebilir miyim? Ya şey neden sarıyla ya? Burası yukarısıysa şurası da aşağı dedim, evet. İyi çalışın, iki T L veriyorsunuz hem en güzel şeyi yapıyorsunuz. Aha yine patlat. Patlat patlat. Kasasını kırdın. Çak. Çak çak. Ana köpeği var ablamızın. Çal çal çal. Of, yetmiş sekiz bine kadar geldi. Oğuz. Hadi. Hadi on bin yapalım. on bin. on milyon yapalım. Hadi bakayım bir milyon. Hadi bakayım. Ana dört. on milyon. Oha. Bende bir milyon var sadece.
Baba senin yanına geliyorum. Biraz sohbet ederiz. Şöyle oturacaksın. Şu adamı bakacaksın. Sadece o kadar. Bakayım. Bakayım. Benden adam olmazmış. Yarış. Yarışa basınca ne oluyor? Oo, beleş para. Sağ ol ablacığım. Ben babamı kurtaracağım. Babam ben kurtarıyorum kredisiyle. Benim kredi bankamda iki bin T L var, hepinize saplarım. Oğlum biz neden dilenciyiz ya? Çalıyorum, çalıyorum. Polis geliyor, çalıyormuşum. Yapma dur diyor herhalde. Oğlum sizde de bir yirmi iki yirmi beş T L varmış. Ben size yani ne diyeyim? Momo. Momo'ya benzemiyor mu? Of, paraları bak. Benden adam olmazmış. Kızıyorlar, kızmayın lan bana, benim suçum yok. Ablamız orada saklanmış, sen hiç görmedik ablacığım. Bak onda saklanmış. Bak onu iyi saklanmış ama. Ana eski kostümüm. Bunlar benim arkadaşlarım değil bu ara. Tamam. Oo, Harry Potter yirmi yedi T L veriyor hepsinden, gerek yok benim için bunlar. Giderken çalıyoruz işte. Bakın arkadaşlar, bizim yerimiz daha kocaman, daha büyük. O yüzden biz evimize geçelim. Burası kiminmiş? YouTuber Man'in tabii ki de benim. Şuraya bak. İyi çalışın çabuk. Ben gelene kadar bu kadar mı çalışıyorsunuz? Oo, köpek. Yan bakan köpek. Tüm param senin için verdin. Yazıklar olsun. İyi boya. Kedi boyuyorsunuz ikide bir ya. Birazcık da hayvan. Ha, beni boyayayım. Güzel bir sigma boyayayım beni.
Ben paramla her şeyi alıyorum. <laughs> Imposter. Hala bunu mu çiziyorsun oğlum? Neye eğlenceli abicim ya? Oksijenim bozuldu yine ya. Oksijen arıyorum arkadaşlar. Birazcık daha şu, şu ablamız gibi çubukla oynayın birazcık. Babamız için her ne yapıyoruz işte. Bu ablamız kırk beş veriyordu değil mi? dört mü veriyor abi? Ben seni neden koyuyorum buralarda? Çok para yiyorsun. Ben çıkışı bulamıyorum. Çok zor oğlum. Bunlar da takla atıyor, para kazanıyor. Ben de anlamadım. Backrooms. Backrooms. Çok istiyorum seni kardeşim. Oğlum Backrooms tipi böyle mi? Yakıştıramadım. Bir üst katta. Oğlum her yer şey ya. Heh. Abi ben burada Backrooms'a girmiş gibi sıkıştım. Ha burasıydı değil mi? Evet. Ben bilgisayardan birkaç şey de yapayım. O zaman video burada bitiyor. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay.